Oldu.
Hadi abi çalışsın.
Kalk. Kalk. Üçünüz de nasıl kalktınız şimdi?
Hadi kaç kaç kaç.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bu YouTube'daki ilk videom olduğu için kısaca kendimi anlatacağım. Daha sonra hemen videoya geçeceğiz. Twitch üzerinden Dead by Daylight ağırlıklı yayınlar yapmaktayım. Daha fazla kişiye hitap edebilmek ve yaşadığımız güzel anları kalıcı yapabilmek için artık YouTube'a videolar atmaya karar kıldım. İlk video olarak yayınlarda da devamlı oynadığım arkadaş grubumla keyif aldığım bir oyunu paylaşmak istedim. Daha sonraları da benzer katil ve Survivor oyun paylaşımları olarak devam edecek. Ayrıca oyuna yeni başlayacak arkadaşlar için de hazırladığımız bir rehber çalışması var. Onu da yakın zamanda bitirip paylaşacağız. Umarım güzel bir başlangıç olur. Şimdiden keyifli seyirler diler. Eğleneceğiniz bir video olmasını umarım. Tekrar iyi seyirler dilerim.
Direkt sana geldim.
Kaan Nurse'ü gelse de malzeme çıksa bana.
Evet. <laughs> Medkit'im var.
Kim?
Boro time etkili.
Palyaço, palyaço, palyaço dayı.
Okey, bağırıyor. Salih bağırışı bu.
Hiçbir şey yok.
Ruin var. Ruin var.
Bıraktı.
Efe'ye sarmış.
Sağına gel.
<laughs> Eyvallah abi.
<laughs>
<laughs> Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yakınız, yakınız.
Ah be.
Nereye götürebilir? Base burada mı? Aa buradaymış. Efe senin base.
Jene gelmem var. Jene gelmem var. Jene gelmem var.
Götürmüyor, götürmüyor. Basement'ı bilmiyor.
Geliyorum ben de heal'la abi oradan. Geliyorum ben de. Liderle güzel oluyor heal'la. Şu Ruin'e ben bakınayım.
Gitti zannediyor beni. Gitti zannetti.
Yani kötü ya, ben bayağı kovaladım.
Ortadaki binaya geliyorum. Aşırı kötü.
Neyse can yapalım bari.
Bazen oraya bak. Yok.
Paletteyim, paletteyim, paletteyim. Kimse yok mu?
Ben <laughs>
Çok uzak. <laughs> Ben de çok uzak abi.
Ben hani düşmezdim aslında da.
Burada beni kaybetmeyecek.
Eee... Gen yapana gidiyor. Bir kişi var ya öküzlerin arkasında. Sen değil, sen değil. İki kişi, iki kişiymiş.
Ne oldu lan orada bir şey?
Hmm.
Gördün mü olanı? Kavradı gibi oldu falan.
Tuhaf şeyler oldu. Seni istiyor. Kötü.
Oha! Abi bu adamın pi- pink gibi bir şey var. Bu ne lan? Ben paleti indirdikten sonra vurduktan sonra düştüm yani. Herifte net pink var yani. Demin al- seni alırken de aynısı oldu.
Ay Efe. Body block yapacağın gibi hissettim. Sabotaja geliyordum. Neyse seni kovalıyor herhalde.
Aa.
Borow'u ben alayım da dikkati dağılsın. Geldi. Bak kötü hemen vuruyor. Efe'ye yöneldi gene. Böyle şeyde e, öküzlerde.
Okey. Vurdu. <clears throat> Ya hiçbir şey göremiyorum ama burada bir yerde şey olması lazım.
Helal Efe.
Tamam. Niye kız, kız sesi geldi? Ha sen bağırdın, okey. Sabotaj yapabilecek misin?
Yapıyorum. Kızdı kızdı bıraktı yere bıraktı. Yürü. Yürü lan yürü lan manyak.
Beni bilmiyor, beni bilmiyor, beni bilmiyor.
Yok biliyor.
Ya Borov etkisi ve basmıştım. Vurmadı, görmedi. Bende Unbreakable var. İlk beni asabilir ya. Efe içime gelsene.
Adrenalin vardı değil mi saatte? Birazdan gelecek bana adrenalin.
E, hook açıldı, hook açıldı. E, yere bıraktı, bir yere bıraktı. Efe yüzde kaçsın?
Adrenalin.
Bitmek üzere.
doksan beş.
Oldu.
Hadi abi çalışsın.
Kalk. Kalk. Üçünüz de nasıl kalktınız <laughs> şimdi?
Herkes kaçtı. Herkes. <laughs> Çocuk quit atacaktım, çocuk quit atacaktım. <chuckles> Ee,
<laughs> Size geliyor. Kapıya geldi. Efe.
aynen.
Ben de bir kapının birini açıyorum. Mojito var.
<laughs> Üçünüz nasıl kaçtınız? Adam tam döndü dedi değil mi böyle? <laughs> Vural keşke gelseydin.
Allah kahretsin. Vural geçiye kaldır abi kaldı.
Boş ver kapıyı abi.
Neyse siz orayı toparlayın da. Benim benim ilk olacak.
Fulle fulle fulle.
Efe. Ha, aynen aynen. İsterseniz o şekilde bir toparlanmayı şey.
Size gidiyor. Size gidiyor.
Ha okey.
Ben kendim fullenip gelirim o zaman ya. Şey, Kaan kovalatsın.
Bıraktı.
Salih senin Unbreakable var mı?
Takibi çok kötü. Seni takip ediyor.
Yok.
Bende bende.
Kim? Hanginiz hazır?
Dolduruyorum ben.
Hanginiz hazır?
Efe hazır.
Ben hazırım.
Efe Efe sağındaki.
Bende değil, bende değil artık, bende değil. Şu an e, geri dönüyor şeylere, yerdekilere.
Efe kapıyı boş ver. Kapıyı boş ver. Kapı sırası değil şimdi. Bu tarafa gelmedin, okey.
Geliyor geliyor geliyor. Şeye geliyor. Sana geliyor kanka. Orada devrik palet vardı. Okey.
Ya indirmeseydim keşke, indirmeseydim keşke ya.
O kapıyı açılsın, ben Kaan'ı gidip alırım. Siz o kapıyı şey yapın.
Almıyor. Aldı. E, gazmaz atacak bu.
Yakında değilim, buradayım. Ne tarafından geliyor?
Kapı, kapıya gidiyor. Şeyin tepenin diğer tarafında.
Bana geliyor.
Borrow varken Borrow bekleyip çıkaracağım seni.
Tamam.
Geldi bana. Geldi bana. Kapıya geldi.
Tamam al, al o zaman. Yani.
Bu şey yok yani. Ses gelsin alacağım.
Geldi kapıya kapıya.
Hayır. Kapıdaymış.
Heh, yani şeyde düştüm yani. Adam geldi buraya.
Uzağa gidelim.
Alayım mı almayayım mı?
Decisive falan var ya.
Dönüyordu muhtemelen. İsterseniz toparlayın. Benim kapı.
Efe ne yapıyor?
Gelir şimdi hadi.
Kapıda bekliyorum abi.
Yok çocuk ne yapıyor? Tamam çalıştı.
Tamam. Dayak yiyip kapıya da koşulabilir. Yetişir tahminim ama.
Girdim araya.
Duman atacak, yavaşlatacak. Ama iyi, kaçtık.
Kesti şey oradan geliyor bir şey yaparsın ya. Decisive de var.
Eder, eder.
Yanlış yerlere gidildi.
Araya girdim.
Helal Efe, helal Efe. O da manyak, o da manyak. <chuckles>
Bravo. G G.